Of, şu halime bak. Koskoca medya patronunun haline bak. Keşke, keşke eskiden olduğu gibi belediye başkanı olarak kalsaydım. Daha farklı işlerle uğraşıyordum. Şimdi bu imamla uğraşıyorum. Hayır yani. O fotoğraf elime geçmediği için ne yapacağımı bilemiyorum ki. Bütün sırlar o fotoğrafın içindeydi. Heh. Ah Cengiz, ah, ah! Gitti fotoğrafı yaktı. Bilmiyorum ki ne olacak. Hayır, imamın peşinden gidiyorum. Yani imamın peşinden gidiyorum da bir türlü sonuca varamıyorum. Hayır, bütün sorularımın cevabı onda. Kaç kere köşeye sıkıştırdıysam kaçıyor. İmam diyorum. Bak, bana benim sorduğum sorulara cevap ver diyorum. Hiç. Şuradan bir önüme çıksa, bir yerlerde bir görsem hemen üzerine atlayacağım ama nerede? İki saat oldu, buralarda bekliyorum. Hiç ortalarda yok. Neyse, belki bu bölüm istediğim sonuca varırım. Hiç belli olmaz.